Birdenbire güm, ne olduğumuzu bilemedik ya, pazarda oturuyordum ben. Bomba gibi patladı. Şuraya bak rezalete ya. Şunu söndürecek bir tane bir kovası yok ya.
Deprem oluyor hissettim abi ya. Güm diye patladı birden. Ben direkt geri doğru fırladım zaten. Sonra hemen koştum abiye, mekan sahibi abinin yanına geldim. Çünkü yanıyordu, yandım yandım diye su tuttum direkt.
Elektrik var. Elektrik var. Elektrik var. Sıkma, sıkma. Dur dur. Şartel nerede?
Al tüpü al, tüpü al uzaklaş. Al tüpü. Al. Tamam, bir şey yok. Ambulans nerede?
Peki ikinci noter önünde ambulans.